Merhaba arkadaşlar. Beremizi yapmaya başlıyoruz. Şimdi bu tarz bir bere öreceğiz. Sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkanın içerisine doldurabildiğimiz kadar ipimizin kalınlığına göre, ben kalın bir iple örüyorum. Siz ince bir iple örebilirsiniz. Sadece bu modelde, tereki modellerde birazcık kalın ip kullanmanızda şöyle bir fayda var. Fazla ipimizi çekiyoruz. Tereki modellerde şapkanın başınızda düzgün durması ve oraya buraya dağılmaması için sert ip, yani kalın ip ya da biraz daha sert ip kullanırsanız iyi olur. Sona geldiğimizde buraya batırıyoruz. Karşı taraftaki son ilmeğe çıkartıyoruz. Ondan sonra da karşı taraftan ilmeği alıyoruz. Arka tarafa geçiriyoruz. Bunu az buçuk zaten öğrenmişsinizdir diye düşünüyorum. Daha sonra da buradan ilmeği alıp buradan ilmek çıkartıp bunu içinden geçiriyoruz. Ve ondan sonra bir üst sırada her ilmeğin içerisine iki tane batarak başlangıcı nasıl yaptıysanız bu şekilde <laughs> her ilmeğin içerisine iki tane batarak devam ediyoruz. Çok kolay, çok basit bir örnektir arkadaşlar. İstediğiniz kadar arttırıp eksiltebilirsiniz. Bir süre çünkü başınızdaki ölçüye göre şapkayı oluşturana kadar sık iğne dümdüz yapacağız. Bu arada hafif bir sabote ediliyorum. Otur bebeğim. Ve bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Son ilmeğimize geldik. Şurada biraz aşırı bir sıkı örmüşüm. Evet. Son ilmeğe de aynı işlemi, geçen sefer yaptığımız işlemi yapıyoruz. Otur bebeğim. <laughs> Ve bir üst sıraya geçiyoruz.
Evet, bir üst sıraya geçtik arkadaşlar. Gayet kolay bir model. Bu sırada da her sık iğnenin içerisine yine iki tane yaparak devam ediyoruz. Bu şekilde hep olacak. Ve çok çok kasma yaparsa, ki zannetmiyorum. Örneğin modelde kasma yapmıyor çünkü. O zaman bir sık iğnenin içerisine 3 tane yaparak o kasmayı giderebilirsiniz. Ama çok da anormal derecede sık iğne yaparsanız balon oluşur. Yani dalgalanma oluşur örnekte. Ve o zaman da hoş olmaz. O yüzden yine aynı şekilde bir sıraya geçiyoruz ve her ilmeğin içerisine iki sıra devam edip iki tane sık iğne yaparak bu şekilde ilmeklerimizi ve şapkamızın tabanını büyütüyoruz. Ve şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Az önce bahsetmiştik hani 3 sık iğneye geçebilirsiniz bir deliğe diye. Balon oluşması kötü görüntü yaratır. O yüzden 3 sık iğneye özellikle geçmemeye çalışın. Olursa aralarda yapabilirsiniz. Kasma ipinizin durumuna göre. Benim ipim biraz large bir ip çünkü kalın bir ip. Belki ince iple örmeyi tercih edeceksiniz veya buklet iple örmeyi tercih edeceksiniz. Bu sizin seçiminiz. İki sık iğnenin ölçüsünü çok fazla geçmemeye çalışalım. Tutun ki iki sık iğne yapmanıza rağmen balon oluştu. O zaman yani dalgalanma oluştu şapkanızın modelinde. O zaman da bir deliğe bir sık iğne, bir deliğe çift sık iğne yapabilirsiniz. Bu şekilde bir çift bir tek şeklinde de tablonuzu oluşturabilirsiniz. Dediğim gibi ipin ayarı önemli, ipin kalınlığı önemli. Burada ben başta da gösterdim. 6 numara tulip tığ kullanıyorum. Çünkü ipim kalın. Böyle bir iple örerseniz 6 numara kullanmanızda fayda var. Şöyle Nako'nun böyle bir modelini kullanıyorum. Şimdi şapkamız istediğimiz boyuta ulaştı. Bu şekilde yaptık. Bir üst sıraya geçtim. Şimdi daraltma işlemini yapıyoruz. Daraltma işleminde de başınızın çevresine göre ortalama baş çevresi 55-56 santim mezura ile ölçebilirsiniz. Bu şekilde 55-56 santim olacak şekilde yine sık iğnelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Birkaç sıra yapacağız. Burada yapacağımız işlem bir, mesela ara sıra bir ilmeği boş bırakıp öbür ilmeğe geçiyoruz ve sık iğneyi oraya yapıyoruz. Ama bu işlemi yaparken biraz sıkı yapıyoruz ki delik oluşmasın diye. Bunu kendiniz ayarlıyorsunuz. Şöyle Bu şekilde içe doğru bir kıvrım oluşturmak adına yapıyorsunuz. Bunu dediğim gibi el alışkanlığı kazanacaksınız. Burada ben çok sayılara bu berede takılmıyorum açıkçası. Kendi baş ölçünüzü, baş çevre ölçünüzü bildiğiniz için mesela şimdi tekrar yapacağım. Sadece burada delik oluşmaması için bunu sıkı bir şekilde yapıyorsunuz. Diğerlerini normal şekilde örebilirsiniz. Ve bu şekilde birkaç sıra daha örmeye, eksiltme işlemini yapmaya devam ediyoruz. Yine eksilteceğim. Burada dediğim gibi şu ilmeği mesela atlıyorum. Şu ilmeğe batıyorum ve topluyorum. Ve bu şekilde örgümüze devam ediyoruz. Burada da gördüğünüz üzere mankende kulakların daha örtmeyeceği bir seviyeye kadar sık iğne yaparak bu şekilde tamamladık. Şimdi esas yapmamız gereken ikinci renge geçerek esas yapmamız gereken örneğimizi yapacağız. Şu şekilde nasıl ördüğümüzü, hafif valonların nasıl oluştuğunu siz de buradan görebilirsiniz. Diğer ipimizi kestim. Onu da direkt buradan ilmek çıkartarak ilk önce bir tane zincir çekiyoruz. Daha sonra şu şekilde uzatıyoruz ve o ilmek attığımız yere bir üstüne alarak, yine üstüne alarak 2, yine üstüne alarak 3 şeklinde batıyoruz. Ve bütün ilmeklerimizin hepsini bir kere de topluyoruz. Sonra bir tane zincir çekiyoruz. Buradaki ilmeğe batmıyoruz. Bir sonraki ilmeğe yine aynı işlemi yapıyoruz. Üstüne alarak 1, üstüne alarak 2 ve üstüne alarak 3 şeklinde. Bu şekilde şapkamızın uç kısımlarına şöyle bir örnek yapacağız. Bir tane, birkaç tane daha gösteriyorum. Yine bir tane zincir çekiyoruz. Burada gevşek görebilirsiniz zincirleri. Bir tane ilmek atlıyoruz. İkinci ilmeğe üstüne alarak 1, üstüne alarak 2 ve üstüne alarak 3 şeklinde tamamlıyoruz. Yine bir tane zincir, bir ilmek atlıyoruz. İkinci ilmeğe üstüne alarak 1, üstüne alarak 2 ve üstüne alarak 3. Ve sıranın sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz.
Evet, şimdi sona geldik arkadaşlar. Ben burada ipimi kestim. Buradan karşıdaki son ilmeğin, yani son bir yaptığımız fıstığın tepe noktasına batıyoruz, çıkartıyoruz ve komple çıkartıyoruz. Çünkü burada renk değiştireceğiz. Sadece burada bir model yaptık. Sonra tekrar beyaz ipliğimizle devam edeceğiz. Burada biliyorsunuz zaten ipi değiştirmek gayet kolay. İpi kestiğimiz zaman bunu böyle alıyoruz. Bunu da bu şekilde alıyoruz. Burada ip gizleme yapacağız. Bir öncekinde ilmeklerin arasına gizledim. Çünkü gizleyebilecek bir durum yoktu. Yani o gözükmeyecek şekilde gizledim. Bunu da ipi yürüterek bütün sırayı sık iğne şeklinde devam ediyoruz. Sıranın sonuna kadar bu şekilde sık iğne yapıyoruz. Araya bir tane, fıstıkların arasına bir tane batıyoruz. Çünkü burada çok arttırmamamız önemli. Fıstıkların arasına bir tane sık iğne, tepe noktasına bir sık iğne, fıstık arasına bir sık iğne, tepe noktasına bir sık iğne şeklinde başa kadar bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi bu şekilde mankenimizin üzerinde de gördüğünüz gibi bir sıra sık iğnemizi yaptık. Bir sıra sık iğneden sonra iki sıra daha sık iğne yapıyoruz. Evet, şimdi bir üst sıraya geçtik arkadaşlar. Burada tereyağı oluşturacağız. Tereyağın ne kadar olmasını istiyorsanız buna kendiniz karar veriyorsunuz. Şapkanın ölçüsüne bakıyorsunuz. Başınıza geçirdiğinde kafa çevrenize bakıyorsunuz. Ve ön tarafta ne kadar bir terek olmasını istiyorsanız o kadar sık iğne ile yapacaksınız. Sadece sık iğneleri yaparken şöyle dışarı doğru, ben şimdi göstereceğim size. Dışarı doğru zaten elinizle şu şekilde kavis vererek devam edeceğiz. Şimdi ben kendi şapkamda ne kadar alnımın ölçüsüne göre başıma taktığımda ne kadar olmasını istiyorsam buradan size onu göstereceğim. Olmasını istediğim yere kadar sık iğne ile devam ediyorum. Burada hem ön taraf, arka taraf şeklinde ördüğümüz için tek taraflı örüyorduk biliyorsunuz. Buğday şeklinde bir görüntü olmuştu. Ön taraf, arka taraf şeklinde ördüğümüz için terek daha farklı hasır bir görüntüde oluşacak. Hasır örgü gibi bir görüntüde oluşacak ve bu güzel duracak şapkamızda. Yani farklı 3 örgü şekli aynı şapkada örülmüş gibi duracak.
Şimdi şöyle yapıyoruz ve kontrol ediyoruz. Böyle baktığımız zaman şapkamızın arttırdığım kısmında şu kadar bir çıkıntı yapıyorum. Şöyle bir kontrol ediyorum. Bence bir iki tane daha yapmalıyım diye düşünüyorum. Siz de bu şekilde başınızın ölçüsünü alarak. Şimdi bence bu kadar yeterli terek için ve ters dönüyorum. Ters döndükten sonra tekrar ilk ilmekten itibaren sık iğne yapmaya devam ediyorum. Ben uzun terek genelde severim. Hani çok uzun olmamakla birlikte yine de görünsün isterim. Burada terek uzunluğuna da kendiniz karar verebilirsiniz. Burada arkalı önlü sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şekilde zor bir tarafı yok. Terek uzunluğunun ne kadar olmasını istiyorsanız o kadar sıra örüyorsunuz. Bu sıranın sonuna kadar da göstereyim. Ondan sonra terek uzunluğunu tamamladığımızda tekrar buluşacağız. Evet, son ilmeği de yaptım. Yine ters dönüyorum. Yine ilk ilmekten itibaren tekrar aynı şekilde sık iğne yaparak devam ediyorum. Ve şurada dediğim gibi gördüğünüz gibi de şöyle oluşmaya başlıyor. Daha sonra bunu nasıl yapıyorsunuz? Şöyle genişletiyorsunuz. Zaten bu yünler bu şekilde olmaya müsait. En son sırada da nasıl şekil vereceğimizi göstereceğim zaten. Şimdi olması gerektiği yere kadar bu kısmı tamamlıyoruz. Ben şimdi tereğimin olmasını istediğim yere kadar ulaştım. Burada da ipimi kestim. Bunu gizleyerek devam edeceğim zaten. Bu şapkalar o kadar hoş ve güzeller ki buna istediğiniz gibi şekil verebiliyorsunuz. O şekilde bir tokluğa sahip, hem de sıcak tutuyorlar. Bakın gayet güzel, gayet hoş bir terek oluştu. Şimdi yapacağımız son işlemi yapacağız ve ondan sonra da şapkanın güzelliğine bakacağız. Çok güzel oldu. Ve son işlemimizde son rengimizle, yine öbür rengimizle devam ediyoruz. Sık iğne ile başlıyoruz. O ipi kesmiştik zaten. Oraya geldiğimiz zaman tabii ki ön taraftan başlamıyorum. Arka taraftan sık iğneye başlıyorum. Buradan ip gizlemeyle devam ediyorum. İpi içine ala ala devam edeceğim. O beyaza sıra geldiği zaman onu da içine alarak yine devam edeceğim. Bu şekilde Bütün şapkanın etrafını sık iğne şeklinde gidiyoruz. Şu şekilde sık iğne ile devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bütün etrafını dolanacağız şapkamızı. Ve şapkanın uç yani terek kısmına geldiğimiz zaman da o sivri hatlar birazcık bu sık iğne ile birlikte, terek kısmındaki sivri hatlar bu sık iğne ile birlikte yuvarlanmış olacak onlar da. Şöyle şu kısma batıyoruz. Biraz daha derin alıyoruz burada. Yine devam ediyoruz. Burada dediğim gibi bu kalan ipimizi gizleyerek bu şekilde devam ediyoruz. Ve bu beyaz ipin uzantısı da hem ortadan kalkmış oluyor. Burada işte böyle döndürme işlemi yaparken buradaki sivri hatta gidiyor. Gayet yumuşacık bir dönüş oluşuyor. Ve burada da şöyle çok güzel bir görüntü oluşuyor. Ve bu şekilde sıranın sonuna kadar devam ediyoruz. Ve son sık iğnemizi de yaptık. İpimizi kesiyoruz. Çıkartıyoruz. Buradan geçiriyoruz. Ve ondan sonra da burada yavaş yavaş şöyle ters çevirerek bunların içinden, yani buradaki ilmeklerin içinden şu şekilde geçirerek bu ilmeğimizi, yani kalan ipimizi de gizlemiş oluyoruz. Ve evet arkadaşlar, bu çalışmamızın sonunda şöyle muazzam güzellikte gerçekten. Ben şapkaları çok seviyorum <laughs> belki de o yüzden. Gayet duruşu çok düzgün olan hem de çok sıcak tutan muhteşem bir şapka elde ediyoruz bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz tabii ki kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Son olarak da başta ördüğümüz teknik vardı biliyorsunuz, bir sihirli halka yapmıştık. Sihirli halkanın ortasında istediğiniz kadar doldurun demiştim. O şeyle, o yöntemle ben şöyle bir düğme yaptım. İsterseniz şöyle bir düğmeyle de süsleyebilirsiniz bu şekilde. İsterseniz bu düğmeyi buraya kullanabilirsiniz.
Tabii ben dikmedim şu anda. Şöyle biraz sadece göstermek adına şöyle koyuyorum size. İsterseniz de berenin arka tarafında daha önce de ressam beresi dediğimiz berelerde de oluyor düğmeyi. O şekilde de kullanabilirsiniz. İstediğiniz yere bu şekilde dikebilirsiniz. Ve beremiz bu şekilde tamamlandı. Hoşçakalın.